Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Memoli Pro ile Ormanda 99 gece oynayacağız. Selam söyle takipçileri Memoli Pro. Evet, aynen takip et. Aynen takip edeceksin bu videoyu. Al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. Arkadaşlar, Memoli Pro yok. Memoli Pro'ya tabii ki de giriyoruz. Arkadaşlar, videoyu durdurmuş. Evet arkadaşlar. Memoli Pro'nun da kanalı varmış. Dur bir sorayım. Şu anda videoyu durduracağım. Hadi dur lan. Dur video. Video. Video dur. Video. Evet arkadaşlar, şu anda ateşi yakacağız ama Memoli Pro ateşi yakmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda Memoli Pro ile oynuyoruz. Videonun kısa olmasını istemiyorum. Ama maalesef canım sıkılınca oyundan çıkacağım. Hadi bir yakut sandık. Bir yakut sandık. Lütfen bir yakut sandık. Kırmızı sandığımı ver. Yakut sandığımı ver. Ya. Ama oyunun başında bunlar iyi. Haydi PP lütfen mızrak ver. Bu da iyi. Neyse neyse neyse. Haydi bakalım. Kurt gelecek. Selamun aleyküm kurt. Esselamun aleyküm. Selamun aleyküm. Kurt selamun aleyküm. Evet. Memoli Pro. Mustafa, şu ağaçtaki ışıkları şeylerini de al. Onları sen al, ben alamadım. Memoli Pro. Öf Memoli Pro. Benim işimi, benim başıma iş açıyorsun. Öf Memo, öf Memo. Sana Nemo demeyeceğim, Memo diyeceğim. Çünkü sen adını Memoli Pro koymuşsun.
Haydi Memoli Pro. Üzgünüm, kaydırır duruyorum. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda Memoli Pro ile çok zor durumdayız. Lütfen bize yardımcı olmak istiyorsanız lütfen dediklerimizi yapın. Birinci videoyu like at. İkincisi videoyu paylaş. Üçüncüsü de videomuza abone ol. Lütfen abone ol, abone, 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 abone ol, ol, abone, abone ol, ol, abone ol yoksa biz seni döveriz. Haydi artık, yeter artık. Biz bu hayattan sıkıldık. Niye bizim mağara, niye biz ormanda hayatta kalacak bir şey miyiz? Niye bizi buraya hapsettiniz? Acaba niye? Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, şu anda video çekiyoruz. Lütfen abone olun. Abone olmayanın evine bazuka ile baskın. Dur, video girişi. Dur. Durun arkadaşlar, video girişi. Video girişi. Vay ya! Aha. Arkadaşlar lütfen abone abone abone. Memoli Pro'ya bir şey diyeceğim. Video bitti. Dur. Bitiriyorum. Bitiriyorum. Yanıma gel. Evet Memoli Pro, yanıma gel. Videoyu bitiriyorum, yanıma gel. Yani evet arkadaşlar, bu tarz videoları istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.